Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dorayaki yani Japon keki yapacağız. Hemen başlıyoruz. Yumurtalarımızı kaba alıyoruz. Üstüne toz şeker ekliyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar bal. E, bu dorayaki Japon keki e, bizim pankekimize benziyor aslında. Evet, iyice çırptık. Şimdi de üstüne unumuzu ekliyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Ardından kabartma tozu. Bu şekilde çırpalım. Mikser kullanmıyoruz. Elimizle çırpıyoruz bu şekilde. Evet, kıvamını gördünüz. Az bir miktar suyumuzu da ekledik. Bu şekilde iyice çırpmamız gerekiyor. Yaklaşık beş dakika kadar. En az beş dakika. Tüm topaklanma gidecek. Ve üstünü örtüyoruz. on dakika bekletelim. Evet, yaklaşık on on beş dakika bekledi. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Tavamızı ocağın üstüne alıyoruz. Üstüne bir kepçe dökelim. Kabarcıklar oluştuğu zaman çeviriyoruz. Büyüklüğü size kalmış. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Evet, kabarcıklar oluştu ve çeviriyorum. Bakın.
Yeteri kadar pişti, kaldırıyorum. Tavanızın dibini bir peçete yardımıyla çok az yağlayabilirsiniz. Yapışmamasını önleyecek. Ben bu boyutta yaptım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi üstünde kabarcıklar oluştuğu zaman çeviriyoruz. Ve bitti. Şimdi servise hazırlıyoruz. Ee, ben Torku çikolata kullandım. Siz e, fıstık ezmesi de fındık ezmesi de kullanabilirsiniz. E, aslında hmm, bunu yani gerçeğinde, orijinalinde kırmızı fasulyeyi şekerleyip yapıyorlar. Ama onun tadını çok e, önerilmiyor bundan dolayı. Bu şekilde daha hoş oluyor. Güzelce sürüyoruz. Ve şöyle üstüne başka bir pankekimizi de ekliyoruz. Çikolatası ortada kalacak şekilde. Böyle kenarlardan kapatalım. Evet, bu şekilde. Bir tane daha göstereyim. Şöyle üstüne başka pankekimizi de ekliyoruz. Ve kenarlarından ince bir şekilde kapatıyoruz. Ya aslında zaten tam kapanmıyor. Sonrasında açılıyor ama şöyle biraz kapatalım. Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi servise hazır. Şimdi de ortadan böleceğim iç kısmını da görmeniz için. Eğer videomu izlediyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bu şekilde. Şöyle yakınlaşalım. Bakın. Gayet güzel. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.